Kadını niye vurdun lan?
Mukadderat.
Bunlar kesin bizi arıyordur, söyleyeyim.
Niye bizi arasınlar lan? Ne yaptık ki biz?
Ama söyle de.
Öyle. Oğlum sende bir şey var mı lan? Ha?
Yani.
Sanki bana kafası gelmedi gibi. Hani böyle git geldi. Yok bir şey sanki bende lan. Nerede benim kelebek?
Ne bileyim ben.
O zaman fırıncı küreği gelir aga.
Gelsin.
Gelsin oğlum. Yavaş yavaş ulan. <laughs> Gülüşe bak amına koyayım.
Oh. Alo. Aleykümselam Şevket abi. Yoldayız abi. Abi şu ana kadar bir sorun gözükmüyor. Yok abi, lafın gelişi o. He. Ne verecek? Yok abi, tabii ki bizi ilgilendirmez. Olur mu öyle şey? Tamam abi, tamam abi. Tamam abi, alo derim ben sana varınca. Selametle. Selametle Şevket abi, selametle.
Ne diyor lan gene?
Emaneti alın gelin diyor.
Ne emaneti?
Sabriye malı vereceğiz ya çantayı. O da bize bir emanet verecekmiş. Onu alın gelin diyor.
Ya bunu şimdi söylüyor ya.
Niye? Ne fark eder ki?
Fark etmez tabii de hani heyecan yapmazdık gereksiz yere. Oğlum ben sana demiştim. Ben sana demiştim yeminle bak. Kaderimiz bu noktadan sonra değişecek İsot. Bu iş bizim kaderimiz olacak oğlum. Gerçi arada noktaları karıştırmış olabilirim ama. Şimdi gideceğiz. Sabri'nin eve. Kuzu kuzu malını teslim edeceğiz, tamam mı? Sonra da alacağız parayı. Aynen uzayacağız aga.
Ulan Cengo. Sendeki kafa bende olacak amına koyayım. Kesin profesör olmuştum lan. Kesin. <laughs> Ulan sen boşuna harcanıyorsun baboli, ben sana söyleyeyim.
Dalga mı geçiyorsun, adam seçiyorsun ben? He? Ne sürünmesi lan? Ben profesyonelim oğlum. Egzersiz yapıyorum. Alıştırma.
Doğru avı seçip nokta atışı yapma derdindeyim. Cebimizde öyle 10 tane mermi yok İsot. Bir tane mermi var. Onu da böyle alacağız, doğru hedefe sıkacağız, anladın mı? Karavana gelirse var ya hepimizi sikerler bizi.
Aynen babacığım. Bekleyeceğim. Zamanı gelince de bam basacağım tetiğe. <laughs>
Biz de anlatıyoruz burada.
E ben de onu diyorum. Zamanı gelince diyorum. Basacağım tetiğe tam 12'den. Avcı hikayesi işte.
Oğlum anladıysam anladım da. Benim lafımı aynamana satma bir daha yani.
Hayda.
Ne hayda lan? Şu anda mevzu uzatıyorsun, farkında mısın? Gerek yok. Hayır, bir mermimiz var diyorum İsot. Bir tane mermimiz var. Doğru hedefi seçmek lazım diyorum ben sana. Sen bana oradan dönüyorsun, dolaştırıyorsun lafı, diyorsun ki zamanı bekleyeceğim de bilmem ne de.
Ya ben sana bekleyeceğim mi diyorum. Zamanı gelince basacağım tetiği diyorum.
Oğlum ben de aynı şeyi söylüyorum zaten.
Ya ben de zaten senin onu bildiğini bildiğim için bekleyeceksin. Zamanı gelince basacaksın tetiği diyorum.
Ya İso var ya, çekeceğim basacağım size şimdi ha.
Ya bırak Allah'ın aşkına ya.
Yavşak.
Yapma. Ya yapma.
<laughs> Ne yapma lan? Yapma. Küstün mü lan? He?
Ya hep böyle yapıyorsun Cengo ya. Ya iki laf ettirmiyorsun adama.
Ya bırak. Kapçık. Yine bir suçlu çıktık anasını satayım. Polis peşimizde midir lan? Ha? Oğlum bunlar var ya bize fena bilendi, ben sana diyeyim ha. Posterlerimizi asmışlardır şimdi böyle. Sağlı sollu profilli, tamam mı? Böyle. <laughs> Wanted. $1000. He?
Arabayı değiştirmemiz lazım.
Ha?
Arabayı diyorum, arabayı değiştirmemiz lazım.
Tamam lan. Değiştirelim aga, ben de onu diyecektim. Kardeşime bari şu parayı kapayım. Bu arabanın aynısını bir üst modelinden alacağım. Söz.
Ya Cengo, şu klasiklerden hiç anlamıyorsun değil mi? He? O kadar yani.
Ne?
Ne değil tut, elini vereyim tut, ağzını vereyim yut. Det det, det det desin ha?
<laughs> Yavşak ya.
Cengo cengo
Ne? Ha.
Bas oğlum bas bas bas.
Ulan başka bir şey isteseymiş olacakmış ha.
Ya bunun arabası yapışıyor ha.
Çek sağa.
Sağa çek.
Çek.
Çek lan sağa.
Sağa çek.
Lavuk.
Lan çeksene. Bak ya, bak ya.
Bak bak bak. Ne? Artist lan bu. Harbi artist ha. Bak hareketlere bak.
Bak, bak, bak. Lan. Çek sağa.
Oğlum sağa çek.
Sağa çek. Çeksene sağa. Ne? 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 Ne?
Gel lan buraya gel gel gel. Yürü.
Tamam.
Orospu.
Hey tamam tamam.
Gel bakayım buraya. Tamam. Ne tamam lan? Ne tamam? Heh? Dur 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 dur. Sort. Bunu da alıyoruz.
Ya bir o eksikti, bir o, bir.
Oğlum bak ben buna fistan alacağım. Eksik etek lan bu.
Sakin. Sakin.
Sen sakin ol lan. Düdük.
Bak, sakin.
Bir adım daha atarsan vururum seni. Kaldır ellerini.
İndir silahını.
İso vur gitsin amına koyayım.
Sen bırakacaksın silahını önce.
Oğlum vur şunu, bir şey yapamaz.
Ya kafamı karıştırma.
Neyi vuruyorsun lan? Amcık bırak lan silahını. İndir dedim sana silahını.
Sen indir önce.
Hayır.
Oğlum vur.
Bırak lan, kim vuruyorsun lan sen düdük?
Ya kapa çeneni.
Bir sik yapamaz. Vur lan vur. Vur gitsin.
Lan siktirsin.
Vur! Vur! Vuracağım.
Sen çok musun?
Oğlum vur şunu vur. Aa, sikim beni vurdu sandım.
Hadi Cengo. Cengo. Hadi.
Ha amına kodum orospusu.
Cengo. Attı şuraya.